Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zaman sonra yine bir video. Bayağıdır video atmıyordum. Ama canlı yayın oldu işte. Ama bugün rastgele karakterlerle kupa kasacağız. otuz yedi bin kupa olana kadar. Hedefimiz otuz yedi bin kupa bugün. Ee, öncelikle kimi kasalım? Buradan altı yüz kupa yapmak istiyorum çoğu karakteri. Colt. Colt hemen tek maçta bitecek zaten. Birinci olursak. Colt hemen bir altı yüz kupa yapalım. Sonra diğer karakterleri kasacağız. Bot mu attı? Herhalde evet. Bot attı. Aksesuarım yanlış. Diğer aksesuarımızı diğer aksesuarı seçseydim daha iyi olacaktı. Ben cin Cin'i öldürebilir miyim? Cin kaç tane Shelly geliyor. Tam da Shelly'yi aldım. Aslında çok olmadı video atalım da. Ya hadi be. sekiz kupa. Sadece de açalım. Buradan hemen aksesuarımızı da değiştirelim. Başlayalım. Arkadaşlar Cuma günü saat üçte canlı yayınımıza gelebilirsiniz. Cumartesi günü daha doğrusu. Öldük.
Time for trouble.
Olsun. Bu sefer tüm maçları koymayacağım ama her karakterle en az bir maç koyacağım her karakterin.
Time for trouble. <laughs> Watch and learn.
Ulti olursak çok iyi olacak. Colt'ta da fazla iyi oynamıyorum ama olsun.
Prime time, baby.
Ee, alttan.
Check out my gun.
Hayır.
No way.
Hadi be.
Brawn and beauty.
Ben hemen bir maç oynayıp geliyorum. Arkadaşlar. Bir maç oynadım. üç kupa geldi.
Watch out, here I come.
Bu maçta bir birincilik ya ikincilik olursa direkt bitmiş oluyor kod. Şöyle duvarı da kırdım.
Nice headshot. Watch out, here I come.
Of. Hayır.
Prime time, baby.
Tamamdır. Ben öldü. Fazla Chester'a yaklaşmak istemiyorum.
Bullet storm.
Chester ultimizi boşa atmamamızı sağladı. Hayır. Sıkıştıracaklar beni. Şöyle biraz dikkat kaçmam lazım. Üf. Tamamdır. İlk dört. Çok az kaldı.
Selfie time.
Ulti lazım.
No way.
Hayır.
I'm too pretty.
Dördüncü olduk. Yeterli kupa geldi mi? Evet.
Time for trouble.
Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelebilirsiniz. Ben bazı kişilere atacağım yine. Kendi hesabımı atmayacağım. Onun dışındaki çoğu hesap atacağım.
Let's do this.
Mesela at. Bay Pikachu. At. Bin kupa altı benim hesabım dışında herkese atacağım.
Ve Meteor.
Watch out, here I come.
Buradan da hemen bin kupa yapalım gereken kupayı. Kendi hesabımız dışında herkes gelebiliyor şu anda. bin kupa üstü. Sırada Lou var. Lou'yu dört yüz kupa yapacağız. yedi yüz kupa olmasına, olmaya da çok az kaldı zaten. Başlayalım. Arkadaşlar eskiden canlı yayınlar Cuma, e, cumartesi günü saat birde oluyordu. Artık cumartesi günü e, saat kaçtı? İsmini unuttum. Saat üçte canlı yayınlar oynuyor. Hayır. Öldürdü. İlk iki maçı ve son maçı göstereceğim.
Now with twelve percent more goodness.
Mesela Meeple olmadı. Ölüyorduk. Ölüyorduk. Oh. Tamamdır, ölmedik. Hayır, çok vuruyor. Meeple çok vurdu. Öldük. Ben hemen biraz kupa kasıp geliyorum. Arkadaşlar bu kadar kastım şu anda. Ve bu rozet de geldi ama ben bunu kullanacağım şimdi.
All right, who needs divine intervention?
Yine. Ee, hemen şu kupa ödülünü de alalım. Surge almamız az kaldı.
Şimdi kasacağımız kim olsun? Bakıyorum.
Mister Fat says hi.
Bibi. Sırada Bibi var. Leon'un son maçını göstermeyi unuttum. Ama olsun.
Batter up.
Hemen.
Okay, challenge accepted.
Dönmeyeceğim. Uzaklaştırdım. Dönmeyeceğim Fang. Hadi biraz dönelim.
Okay, challenge accepted.
Saldırırsa ben de saldırırım. Dönelim biraz. Hayır. Öldü.
Bye bye.
Nereye ateş edeceksin? Veya ateş edecek misin? Ulti beklettiriyor. Yaklaşınca ulti atacak. Öldü. Hayır. Ulti boşa gitti. Hayır be.
Mister Fat wants to play.
Bakalım. Rastgele karakterlerle her karakterle bir maç atacağım hatta.
Dragon Man!
Bazı karakterleri kasacağım o kadar. Öyle.
Winging it, Dragon style!
Draco hiper gelse alırım. Alabilirim. Clancy'nin hiper gelsin almak istiyorum. Clancy var bende. on bir seviye hatta. Çok güçlü. Geldiği zaman çok güçlü diye ben de on bir seviye yapmıştım. Ama hiç kullanamadım resmen. dört yüz kupa bile anca yaptım. Belki de beş yüz kupadır da şu anda benim şansım.
Total party kill! Ha ha!
Ama on bir seviye ve her şey var.
Mortis bir tane aksesuar konuşamıyorum. Aksesuar doldurayım diyeceğim diyemiyorum. Gel oradan gel. Sıkıntı değil. Mortis geleceğim mi artık? Mortis bir ulti dolduracağım. Bir tane vurayım ulti dolsun. Hemen oldu. Hemen ulti bastım daha. Tamamdır, onu da aldım. Tamamdır.
Fancy Lancy!
Çok iyi.
Ah, you need a nerf. Stop!
Ulti olsa kaçabilirim buradan ama ulti olmadığından kaçamadım. Hadi kabul edeyim. Videoda diye kabul ettim. Yoksa kabul etmeyebilirdim. Frank. Bin kupa üstü hariç tüm karakterlerle bir maç oynayacağım. Ve öldük. Frank çok hızlı bitti. Tamamdır. Çift hesaplaşma oynayacağız. Ben mesela beş yüz kupa yapmışım Clancy mesela. Kimi kasalım arkadaşlar? Rico olabilir. Neyse olsun. Hı. Bakalım kim geldi? Ronaldo takıma kulübe gelmiş. Bir saniye. Şu an. Sıra aleykümselam dedik. Sen de şu anda videodasın dedim. Kupa kasıyorum
Go, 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 go!
Hazırlanın başlayalım dedim.
Let's go, come on, zip, zip!
Ne yazdı göremedim. Maç bitsin bakarım.
Let's go, come on, zip, zip!
Okay, challenge accepted.
Who did that? Why is everyone so slow?
Byron kolay değil. Max oynuyorum ben. Ben Byron'un zehirlerinden kaçalım. Evet.
Max to the max!
Evet.
In the lead, winning number one.
Bir tane nane yedik ama olsun. Çok iyi.
Okay, challenge accepted.
Ben niye şimdiye kadar hiç Max kasmadım bilmiyorum.
Who did that?
Arkadaşlar bu arada bin kupa max yapmamı ister, istiyorsanız bu videoya beş like gelmesi lazım. beş değil hatta. bin kupa biraz benim için e, az da olsa zor. O yüzden kaç like olsun? yedi like gelirse bin kupaya max kasacağım. Görünmez olarak gelmedi.
Need more energy drink.
Ulti dolduruyor benden. Leon. Bizim köylü.
Max to the max!
Aldım ben bu yükleri.
Need more energy drink.
Hayır.
Crashing!
Hadi be.
Crashing! Let's go, come on, Zip zip.
Sence videoya kaç like gelir diyelim. Kaç like gelir diye sordum. Bu arada hesabına da bakalım. En çok dokuz yüz kupa Edgar'ı var. otuz sekiz karakteri olmasına rağmen bayağı iyi kupası var. Bakalım bir şey yazacak mı? on bin K gelir. O kadar dar abonem yok ki. seksen abonem var şu an dedim. Bakalım ne diyecek. Kanka ben seni tanıyorum. Bak tanıyormuş. Abone misin? Az önce bir de karşımıza gelmişti değil mi Ronaldo? Dur. Hayra kaç kupa oluyordu? Evet. Hayra iki yüz bin kupa oluyor. Tek hesaplaşma nerede? Burada bir yerde Ronaldo vardı. Ronaldo karşımıza gelmişti hatta. Kanka maalesef para yok o yüzden. Para yok derken para yok derken bakalım ne diyecek.
Hemen buradan kıdemli üyeliğini de verelim. Şuradan hesabıma da verdim. Arkadaşlık isteği de gönderdim. Herkese arkadaşlık isteği göndermiş miyim? Kulüpteki herkes benim arkadaşım. Şu ana kadar. Leyla, Alperen, Zuzi, Ayaz, Kuzey Pengu. Bu benim yan hesabım yine, yan hesabım. Babi oyunda. Olmuyor. Kral Ercan. Bot bir kardeşim. Bay Korkusuz. Icardi. Atırsızı. Ronaldo zaten. Ronaldo'ya bir kıdemli üye vereyim. Benim param yok. Babam izin vermiyor aboneye. Ha. Tamam. Olsun. Olsun. Sıkıntı değil.
Turbo time!
yirmi beş dakika bu video yirmi beş dakika olacak muhtemelen. Daha da uzatmam. Çok uzadı çünkü. Normalde kısa videolarda başlamıştım. Ama olsun bu uzun videoda.
No time, gotta move.
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Aşağıdan abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi bu videoya beş like gelirse, beş değil yedi dedik. bir like gelirse Max'i bin kupaya kasacağım.
You wanna brawl?
Canlı yayında da kısabilirim, normalde kısabilirim. Ama muhtemelen canlı yayında kısarım. Bu cumartesi iki, bu cumartesi yapacağımız canlı yayına da gelirseniz çok iyi olur. Saat üçte yine.
Go, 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 go!
Ben mecburlardan bir ulti doldurabilir miyim? Ultimiz tamamdır. Ölmüyor.
Max to the max!
Ben biraz daha vurdum. Buradan Edgar'a. Ulti gelmedi ama olsun.
Who did that?
Yine su saldırdı.
Hey, what happened?
Hayır.
No time, gotta move. Crashing, crashing.
Öldük. Dördüncü olduk. Bu sefer de otuz sekiz bin, otuz yedi bin kupa alamadık ama olsun.
Let's go. Come on, zip zip.
Sıkıntı değil. Çok iyi dedim. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.